Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir parkur oyunu oynuyoruz Yağız'la birlikte. Ee, bir dakika, ben şunun bir seslerini kısayım da telifli müzik çünkü. Evet arkadaşlar, müziği kapattım. Umarım olabildiğince az duyuluyordur çünkü telifli müzik olduğu için. Lan dur, niye başladın?
<laughs> Nasıl trolledim? Gel hadi bakayım gel. Nasıl trolledim gel.
<laughs> Çok komik. bir, iki, üç.
Hadi bakalım. Ben hem seninle parkur yapacağım hem de muz yiyeceğim. Bu arada berabere gidiyoruz ha. Ben senin hemen arkandayım.
Evet. Arkadaşlar şimdi videoyu durdurun ve yorumlara yazın. İlk kim kazanır? Yorumlara bekliyorum.
Sa- sabitleyeceksin değil mi?
Evet. Ee, evet arkadaşlar.
Bu arada sabitlemenin nasıl sabitlemenin nasıl yapıldığını biliyor musun?
İlk, ilk doğru yazanı sabitleyeceğim.
Nasıl yapıldığını biliyor musun sabitlemenin?
Biliyorum.
Ha iyi o zaman.
Zaten yorumun iç noktasında var zaten sabitle butonu. Ondan ilk doğru yazanı sabitleyeceğim.
Ha, tamam.
Bu arada amacımız yüz elliye gelmek.
Neyi?
yüz elliye olabildiğince hızlı geleceğiz.
Neyi sabit? Kanka e, neyi sa- ne yapanı sabitleyeceksin?
Hı. İlk doğru yapanı. İlk doğru bilene.
Neyi doğru? Neyi?
İlk doğru bilene. Yani ilk kim bitirecek?
Ha. Yani kanka mesela iki kişi yaptı ya, hangisini sabitleyeceksin? Bence kalp at. Kalp at bence.
Evet.
Daha mantıklı olur.
İkinci bilene kalp.
Adaletli olur. Sabitleyince mesela bana dediler ya, bana iki kişi dedi, sana üç kişi dedi ya, ben kazandım mesela.
İkinci bilene kalp.
İki kişiden birini sabitlemek zorundasın. Adaletli ol- olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Bence kalp at daha mantıklı.
Çünkü
Kalp at daha mantıklı bilenlere.
çünkü çünkü bir kişiyi sabitlediğin zaman öbürünün sabitini kaldırıp öbür kişiyi sabitlemen lazım. Yani sürekli sabiti kaldırıp kaldırıp tekrar yapamam. O yüzden bence ikinci ikinci bilene ikinci bilene de kalp atarız.
Aynen, bu yüzden kalp atman daha mantıklı. Kalp atman daha mantıklı o yüzden.
İkinci bilene kalp atarız. Evet, şu an
Kanka üç kişi bildiyse
üç kişi bildiyse üçüncüye de yorum atarım. Dördüncüye de like atarım.
kanka bence sen herkes kanka bence bilenlere be, sen bilen sen bilmeyenlere beğen, altına maalesef bilemedin ama yine de yorum yaptığın için teşekkürler yaz bilemeyenler için. Bilenlere de sabitle, inanılmaz bildiğin için bil, demek bildin, bravo, tebrik ederim diye yaz bence.
Tamam.
Güzel güzel bir yorum yorum karşılığı olur. Sen kaçtasın? otuz altı mı? otuz yedi pardon.
İlk bilene hem hem kalp atacağım hem de yorumunu beğeneceğim.
Evet arkadaşlar, e, ilk bileni ilk bilenin yorumunu beğeneceğim ve kalp atacağım. İlk bileni ilk bilene gerçekten çok güzel sürprizler bekliyor. Devam edelim.
Konuşacak bir şey bulamıyor çocuk.
<laughs> Çok komik. Çok komik C N M M N. Allah.
Biraz benden bahsetsene oğlum. Hep yorumları konuştuk. Biraz benden bahsetsene lan.
Yağız şu an bana yetişiyorsun. Lan. Ba- Lan ben nereye geldim?
Evet. Hadi. Oo!
Pratiğe attı beni.
Nereye attı, nereye attı?
Pratik. Pratik yerine attı.
Tık.
Bekle geliyorum. Uy.
Ben sana yetiştim ha.
Sen beni geçtin.
Sen kaçtasın? O geçmişim lan.
Yağız beni geçti arkadaşlar. No, ne?
Üç geçmişim. Ee, Efe.
Ne?
Fark aç atıyorum lan sana, fark atıyorum. Lan düştüm. Efe.
Hı.
Senin bir türlü geçemediğin ama el, elinde sonunda geçtiğin bölüme geldik.
Çok komik.
Hmm, çok komik. Gül lan komikse. Allah Allah.
<laughs> Çok komik derken lafın gelişi. kırk yedideyim.
Tamam.
Sen niye sen ne ara kırk sekize geldin?
Tabii ne sandın oğlum? Biz de bir şeyler biliyoruz la.
Ama ben seni geçtim.
Ya oğlum bir dakika. Bir saniye bekler misin? Bir saniye. Ben daha bir şey yapacağım. Bir saniye. Telefonu şuraya koyacağım. Bekle. Dur.
Ee, arkadaşlar ben arkadaşlar ben videoyu durdurmak zorundayım.
Bir saniye şunu şuraya koy, koyarsam.
iki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Ee, bir süre videoyu durdurmak zorunda kaldım. Çünkü niye ben de bilmiyorum. Devam edelim. Ee, Yağız düştü. Lan. Bak. Bak bunu ben nasıl görmedim?
Ne oldu?
Hasar veren bloklar var ya.
Hmm.
Ona değdim. Ben diyorum ne, ne zarar veriyor bana. Bak.
Abi bir şey söyleyeceğim. kırk dokuz kırk dokuz kırk dokuza bir tane checkpoint koymayı unutmuş galiba yapımcı oğlum.
Bayağı uzun.
Aynen, bence checkpoint koymayı unuttu. Değil mi?
Evet.
Checkpoint koymayı unutmuş.
Tam checkpoint'in yanında ölmem peki.
Yemin et.
<laughs> Tam checkpoint'e zıplıyordum. Öldüm. M A L E S F E E.
Allah.
Of.
Tamam şu yuvarlak kısmını geçelim.
Dur dur dur.
Hop atlayalım.
Tamam.
Hoppa. Hop hop.
Arkadaşlar bu arada şey e, bazılarının shift lock'ta parkurda çok iyi olabilir. Ve bu, bu konuda ben pek iyi sayılmam. Çünkü shift lock'la
Ben shift lock'la yar... Kanka ben bütün parkurları shift lock'la geçerim. Böyle ki shift lock mobil için shift lock yapmışlarsa ben shift lock'u açar yardırırım vallahi. Ben bu oyunu hep böyle yapıyorum. Neyse söz sende.
Evet. Evet arkadaşlar, Yazdemir de söyledi. Ne söyleyecekse söyledi. Devam edelim.
Vallahi ben ben shift lock'la parkur yapmada üstüme yok. Yani senden shift lock'la daha iyi oynuyorum.
Shift lock'ta pek iyi değilim deyip sürekli shift lock açmam peki. <laughs> Shift lock'ta pek iyi değilim deyip shift lock açtım ya.
Doğru yoldan yapacağım. Anlatayım mı onu? Bak şimdi e, biz araba yarışı oynuyorduk. Yani herkes bir tane araba modeli öylesine söylüyor. Ondan sonra e, mesela ben Tofaş, ben eskiden bütün yarışları kazanıyordum değil mi Efe? Emirhan'dan da hızlıydım.
Evet.
Sonra bir şey oldu. Ben bir an McQueen gibi bir anda çömezledim arkadaş. Ben McQueen gibi bir şey oldum.
<laughs>
McQueen gibi abi benim yerim, yerime çaylakla çalıştı. Arabalara bağladık.
S C
Neyse.
seksen, seksen iki kandıran
Allah. Efe kanka ilk yüze gelen ilk yüze gelen ne yapacak?
Yusuf Kolfa'ya arkadaşlık isteği atsın.
Ya da çok büyük ödül ama oh my god. Çok büyük.
Kanka bir de Doors'ta videosuna çıkıyorsun canlı yayında.
Ne?
Kanka bir de kabul ediyormuş videolar videolarına çıkıyorsun.
S J S J S J S J S J S J J.
Kanka en iyi arkadaşım en iyi arkadaşım Yazdemir diye bir video atıyormuş. Kabul ettikten sonra. Çok komik olur.
Harbi ya. Sen kaçtasın?
Keşke. seksen dört.
Ben seksen ikiye geliyorum ha.
seksen beş. Sen seksen ikiye gelene kadar ben seksen doksana geçerim.
Çüş. Niye? seksen ikideyim.
Kaplumbağa. Ne?
seksen ikideyim.
seksen yedideyim.
Bak.
Sen seksen beşe geçene kadar ben de doksana gelmiş olurum.
Tabii tabii.
seksen sekiz. İddiayı kazanmam lazım.
Oha. Ha bunlar can can.
seksen dokuz.
Şöyle seksen üç. seksen üç motor, seksen iki gel.
doksan. Ne oldu, hani geçe gelemezdim.
Oradaki bölümler kolay da olma.
Ne?
Ne oldu? Niye ne dedin?
Oradaki bölümler kolay da ondan dedim.
Hı?
Buz var. Ben şu buzu hiç sevmiyorum he.
Neyi sevmiyorsun?
Buz. Buzlar çok kaygan oluyor.
Buz mu?
Evet.
Orada buz yok ki.
Kanka doksan üç doksan ikide var.
Allah Allah. Biz oraya geçerken niye o zaman onlar niye onlara rastlamadık biz o zaman Orada oraya geçerken?
Hani var ya böyle kaygan zemin. Kanka rastladık ya.
Gıdım hatırlamıyor oraya. Kaçtasın?
doksan üç.
seksen sekiz.
Bana yaklaşmışsın.
Hop seksen dokuz abi.
doksan, doksan dört.
Hop hop. Oha. Hop oba. Şöyle doksan.
doksan altı. Evet, o kollarımı duvar içine nasıl soktuğumu bilmiyorum.
Bu arada ödülü kazan ödülü kazanınca ödülü yapmak şart mı?
Kanka şart değil, istiyorsan yap. Ama yani Yusuf Kolfa'yı sevmiyorsan yapma.
Aa harbi buz var, hatırladım. Rastlamıştık.
Kanka bir tane daha var. Hani böyle şey tümsek, ay tümsek diyorum, sütunlar var. Bir kere daha var.
Sen kaçtasın? doksan sekiz mi?
doksan sekiz. Lider tablosundan baktın değil mi lan?
Ben doksan. Hı, ben doksan dört.
dört mü?
doksan dört.
dört dedin az önce.
dört mü dedim?
dört. Böyle R peltekliği gibi.
dört. doksan dört. Kanka doksan dört.
Geyik.
doksan dört.
<laughs> Geyik.
Minnoş efekti. Minnoş efekti ile doksan dört.
yüz. Yeni zorluk.
doksan dört.
Yeni renk.
doksan dört. Yüze gelmişsin lan. Yüzü geçmişsin.
İstiyorsan Türkiye'nin adı da Türkiye yapalım.
Kazan.
Van Gölü'nde gazoz dolduralım. Bu repliği hatırlayanlar beğensin.
Kanka. Kanka mide, kanka mide gazosu var ya.
Hı.
Onu Niğde, Niğde yaptığına göre Ni, Niğde Türk, Türk şehri olmasaydı onun adı Ankara, Ankara gazozu veya İstanbul gazozu mu olacaktı? Zın zın.
Pempe pompi pampi.
Kanka kazandın işte oğlum.
Kazandım, Yusuf Kolfa'ya atıyorum o zaman.
At.
Bir dakika. Yusuf Ko Yusuf Kolfa'nın da hesabı gizli.
Dedim ben kazansam atmam da.
Onun için arkadaşlar ben Yusuf Kolfa'ya arkadaşlık isteği atıp geliyorum.
Kanka tamam hadi videoyu kapat.
Evet arkadaşlar geri geldim.
Gel bize gel. Kanka gel sıfırıncı bölüme.
Heh. Niye?
Hayır oğlum yeniden başlama. Kanka bak orada şimdi sen ha, tamam. Baştan başlamadın değil mi?
Başladım.
Oğlum bak orada bak. Sen şimdi yüz yedideydin ya bak. Orada bir kere sağ yapsaydın sıfıra geliyordun.
Ya ben sandım tekrardan şey yap. Arkadaşlar ben tekrardan az önceki bölüm böyle böyle level'a gelip geliyorum.
Ben bütün art kanka haritayı yavaş yavaş.
Ay. Arkadaşlar kusura bakmayın. Nasıl videoyu tekrar başlattım. Ee, evet arkadaşlar videomuzun da son bu videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.